Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldin. Gel reis. Hoş geldin baba. Gel gel abi gel. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş geldin reis. Canım benim. Tamam mı reis? Bir yer var mı? He? Bana söyle. Milliyetçi Hareket Partisi Sayın Genel Başkanımız, Türkmen Bey'imiz, Doktor Devlet Bahçeli, biliyorsunuz Kızılcahamam Ankara'da iki günlük bir il başkanları toplantısı otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimleri öncesi bir çalıştay vardı. Ve bu çalıştaya Sinop İl Başkanımız Sayın Fahri Ulusoy Bey katılarak oradaki bilgi ve birikimi bizlere aktarmak için bu toplantıya çağırmış bulunduk. Öncelikli olarak Sayın İl Başkanımız memleketimizin içinden çıkan, memleketimizin onuru ve gururu olan Sayın Fahri Ulusoy'u sizlere takdim ediyorum. Ayrıca, ayrıca Saraydüzü komşu ilçemiz olan değerli ilçe başkanımız yılmadan, yıkılmadan ve yorulmadan bugünlere kadar hareketimizi taşıyan değerli başkanımız Sayın İlçe Başkanımız Ferdi Canoğlu aramızda, hoş geldiniz diyorum.
Ankara Sağlık Bakanlığı'nda A P K uzmanlığı yapan, sağlık teşkilatlarını Sinop'ta ayakta tutan değerli abimiz Saraydüzü Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın İbrahim Kamber aramızda. Hoş geldiniz. Ve bizleri yalnız bırakmayan siz dostlarım, yılmadan bizlere destek veren kıymetli gönüldaşlarım ve bir sloganla gelmiştik. Sevdamız Boyabat, değişim şart. Onun için gelin bu memleketi birlikte yönetelim demiştik. Birlikte yönetmek için aramızda Saraçay köylü arkadaşlarımız, değerli arkadaşlarımız buradalar. Hoş geldiniz diyorum. Yine birlikte yönetelim diye karar verdiğimiz Yeşilyurt köyündeki değerli arkadaşlarımız buradalar. Hoş geldiniz diyorum. Ve yine yılmadan bizleri destekleyen, bizlere omurga olan Bayamca ve Binerli köylü değerli kardeşlerimiz buradalar. Hoş geldiniz diyorum. Ve ayrıca Paşaloğlu, Günpınar, Yeşilçam, Kutlu dediğimiz köylerimizin adı olan Gündüzlülü değerli kardeşlerimiz buradalar. Hoş geldiniz diyorum. Ve her şeyden önemlisi sevdasına ortak olduğumuz, yüreğine yürek kattığımız bütün Boyabatlı gönüldaşlarımız buradalar. Yine hoş geldiniz diyorum. Sinop ilinde yıllarca devlet memurlarının haklarını tanıyan, onların hak ve özgürlüklerinin madlarını taşıyan ve gecesini gündüzüne katan ve şu anda da han önünde çalışan değerli kardeşim Hüseyin Ulusoy aramızda. Hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, otuz bir Mart iki bin on dokuz mahalle yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi seçimlere katılacaktı. Bu seçimlere katılırken el ele vermek, gönül gönüle vermek ve hep beraber birlikte olmak için buraya toplandık ve buraya toplanmış olan arkadaşlarımız Milliyetçi Hareket Partisi'nin çalışacak olan A takımıdır burası. Bura A takımı demek isterken buradaki insanların dağılım şekillerini artık herkes kendisi biliyor ve bu dağılım şeklini herkes kendi ayarlıyor. Bu Boyabat'ta on dokuz bin dört yüz oy var. on dokuz bin dört yüz oyun yüzde yetmişini almaya var-, varız. Ve alacağız arkadaşlar.
Dışarıda bizi eleştirenler var. Dedikodu yapanlar var. Meyve veren ağaç tabii ki taşlanacak. Onun için biz hiçbir dedikoduya mahal vermeden, biz hiçbir siyasi partiye karşılık vermeden, Milliyetçi Hareket'in vermiş olduğu düsturla, Milliyetçi Hareket Partisi'nin vermiş olduğu eğitimle, ahlakla, ilkeli duruşumuzla bu milletin önüne çıkıyoruz. Herkes beni tanıyor arkadaşlar. Hepiniz beni tanıyorsunuz. Kısaca kendimi size tanıtarak sizleri fazla bekletmeyeceğim. İsmim Şükrü Kaya. bin dokuz yüz altmış altı yılında Boyabat'ta doğdum. İlk orta ve lise tahsilimi Boyabat'ta bitirdim. Ve lise tahsilinden sonra İstanbul Bakırköy Sağlık Meslek'te tamamlama programı bitirerek orada laboratuvar teknisyen olarak diplomamı aldım. Kendim laboratuvar teknisyeniyim. Ülkücü olduğum için, Milliyetçi Hareket'e gönül verdiğim için bu davanın bir neferi olarak yetmiş sekizden beri, yani kırk yıllık hizmetin sonunda bizden devlet memuru olarak sırasıyla Durağan, Ayancık, Gerze, Dikmen, Boyabat, Bektaşköy'ü ve sonunda Milliyetçi Hareket Partisi iktidarında Boyabat Devlet Hastanesi Müdür Yardımcılığına da getirildi. Her alanda bu memlekete hizmet ettim arkadaşlar. Hiçbir zaman fakirin hakkını zenginle paylaşmadım. Fakirin hakkını verdim. Yunusça çıktım. Kimsenin yanında zalimci olmadım. Herkes biliyor bunu arkadaşlar. Bu Boyabat'ta ilk defa hastanede bıçak parası denen olay hastane müdür yardımcısı olarak ilk defa bedava ameliyatı ben yaptım arkadaşlar. Bunların hepsi bir hizmettir. Herkese el ele verdik, gönül gönüle verdik. Onun için sloganımızı tekrar söylüyorum. Gelin bu memleketi birlikte yönetelim. Sağcısıyla, solcusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla, Gürcüsüyle. Velhasılı kelam hep birlikte bu memleketi yönetelim diyorum arkadaşlar. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne yıllardan beri hizmet verdik derken bir takım şahıslar da bizleri içe sayarak sokaklarda, meydanlarda hep bizleri konuşmaktalar. Neden? Ülkücü hareketin misyonu taşıyan insanların bir yerlere gelmesini istemiyorlar. Çünkü yolsuzluk, hırsızlık, arsızlık diye bir neşriyatın olmadığı bir hareket burası olduğu için buradaki insanlar kabullenemiyorlar.
Ama Cenab-ı Allah nasip ederse bu ülkücü hareketi demiştim ya yüzde yetmiş kabul edecek. İnşallah bütün Boyabat bunu kabul edecek ve bizim hakkımızı vereceklerdir. Cenab-ı Allah nasip ederse bizim projelerimiz var. Yapacağımız işlerimiz var. Şuna herkes emin olsun ki Boyabat'ta işsizlik diye bir kavram olmayacak arkadaşlar. otuz iki tane projemiz var. Her bir projemiz en az on beş, en büyük projemiz yirmi beş ve uzun vade projemiz yüz elli kişilik işçi alımına gerçekleşecek. Ve bunları hiç kimse kale almıyorlar. Bugüne kadar kim bu memlekete çivi çaktıysa çivisi yerinden çıktı arkadaşlar. Benim yirmi beş yıl değer verdiğim Milliyetçi Hareket Partisi'nde bugün doğan adamlar bile daha hala bu memlekette Hasan Kara'nın adını konuşuyor. Konuşturmayacağız. Konuşturmayacağız. Neden konuşturmayacağız? Milliyetçi Hareket Partisi'nin basamak olarak kullanıp da Doğru Yol Partisi'ne, Refah Partisi'ne, Fazilet Partisi'ne, yok Anavatan Partisi'ne, Milliyetçi Hareket Partisi'ne kullanıp da şimdi de İYİ Parti'ye geçip de bizlere burada hiç kimse kıyasıya vuramayacak. Yaptırmayacağız bunları. Hiç kimse buna tenezzül etmesin arkadaşlar. Ülkücü hareketin dev, destek gibi adamı karşınızda. Şükrü Kaya burada arkadaşlar. Ve bu gücün, ve bu gücün arkasında aslan gibi Boyabat'ın mimarı Fahri Ulusoy burada. Saraydüzü burada, Durağan burada, Erfelek burada, Ayancık burada, her yerde ve her alanda ülkücü hareket var arkadaşlar. Ve var olacak. Sayın Devlet Bahçeli ne diyor dünkü toplantısında? Ne diyor biliyor musun arkadaşlar? Dinledin mi televizyonlarda? Ülkücü hareket tarih yazacak, bu tarihi bilemeyenler de bir kalemde çizilecek diyor. Allah nasip ederse Boyabat'ın o gördüğünüz Türkiye'nin ilk beş yerinden olan bir kalesi olan Boyabat Kalesi'ne Osmanlı'nın ecdat yadigarı üç hilali asacağız arkadaşlar. Ve dedikoduya mahal verme arkadaşlar. Her yerde bunu konuşun. Bu memlekette biz varız diyeceksin arkadaşlar. Bu memlekette şu anda buraya gelen arkadaşlarımın yüzde yirmisi ekonomik krizin etkisi altında yaşıyorlar. Yüzde yirmisi fabrikada işçi olarak çalışıyorlar. Ve bu fabrikalarda çalışan, Boyabat'ın ekonomisine katkı sağlayan Kürt kardeşlerimle beraber çalışıyorlar. Bu kardeşlerimizi içimizden ayırmak isteyenler dış mihraklar var. Yıllardan beri görüyorsunuz. İşte buradalar.
Rahmetlik ne diyor başbuğumuz? Onlar ne kadar Kürtse biz de o kadar Kürdüz. Biz ne kadar Türksek onlar da o kadar Türktür diyorlar. İşte memleketimizin birlikte yönetelim demekteki gayem bu arkadaşlar. Beraber yöneteceğiz. Belediye meclisimizde Kürt olacak. İl genel meclisimizde Kürt olacak. Ya niye olmasın arkadaşlar? Bu memleketin insanı değil mi? Boyabat'ta bin beş yüz tane Kürt oyu var. Yıllardan beri bunların hep hesabını yapıyorlar. Bu insanları eziyorlar ve bu insana hak tanımıyorlar. Köylerinde soruyorum size Saraççay'ında. Su pompası var, su çalıştırmıyorlar. Çalıştırıyor mu arkadaşlar? Çalıştırmıyorlar, su yok diyorlar. Ve hastanedeki bütün diyaliz hastaları maalesef bu sudan kaynaklanıyor. Bunların çözümü çok basit. Çöpü temizlemek çok basit. Suyu almak çok basit. Bu hizmetleri vermek çok basit. Çünkü bizim her işimiz yapılacak işte basit. Onun için iradeli, ilkeli politika yaparsak ve dürüst arkadaşlarımızla beraber çalışırsak her şeyin üzerinden gelmekte biz varız arkadaşlar. Onun için sokakta şunu söylüyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı yaparak diğer partilerle beraber oluyorlar, beraber çalışıyorlar. Evet, Türkiye'de bir Cumhur İttifakı var arkadaşlar. Ne için var? Türk milletinin, Türk devletinin, Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin bekası için var. Var mı arkadaşlar? Var. Türkiye Cumhuriyet Devleti'nin dışarıdan gelecek her türlü saldırıya karşı duracak bir milliyetçi hareketi var mı? Var arkadaşlar. O zaman bu millet ülkücü harekete güvenecek. Cumhur İttifakı'nda ülkücü hareketin simgesi olan ve Osmanlı yadigarı olan üç hilalin altına oy basacak. Cumhur İttifakı bu. Bizim genel başkanımız var. Milliyetçi Hareket Partisi diye bir partimiz var. Ülkü Ocakları diye bir gençlik organımız var ve bayan kollarımız var. El ele, gönül gönüle, yürek yüreğe olacağız. Biz bu ittifakta Milliyetçi Hareket olarak başarılı olacağız arkadaşlar. Ben kimseye buradan seslenmiyorum. Ne Şefik Çakıcı'ya, ne Hasan Kara'ya, ne bir başka siyasete. Biz kendimize koyacağız. Bu millet kendine oy verecek, kendine. Şükrü Kaya oy istemiyor. Milliyetçi Hareket Partisi'ne herkes kendine oy verecek. Nasıl yaşamak istiyorsa, nasıl yürümek istiyorsa, nasıl gitmek istiyorsa ona oy verecek. Ben de onun için diyorum ki arkadaşlar, bir olalım, iri olalım arkadaşlar. Dışarıda hiçbir kimsenin etkisinde kalmayalım. Biz güçlüyüz, biz güçlüyüz, biz güçlüyüz arkadaşlar.
Milliyetçi Hareket Partisi karpuz gibi ikiye ayrıldı diyenler gelsinler buraya baksınlar. A takım burası. Arkamızda daha B takımı var. C takımı var. Daha bunları çıkartmadılar. Bunları ortaya koymadık. Biz şu anda burada Sayın İl Başkanımızın Kızılcahamam toplantısından geldiği için onun Sayın Genel Başkanımızın vermiş olduğu, almış olduğu, bizlere vereceği direktifleri, önerileri ve emirleri dinlemek için burada toplanmış bulunuyoruz. Şimdi herkese soruyorum arkadaşlar. Milliyetçi Hareket Partisi'nin Boyabat'ta varlığına inanıyor musunuz? Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Şükrü Kaya'yla birlikte çalışmaya var mısınız? Bir değil, iki değil, üç değil, herkes beş kişiden sandığa giderek, el ele vererek üç hilali burçlara takmaya var mısınız? Hep beraber boş yapalım arkadaşlar. Allah razı olsun arkadaşlar. Bu ellerimiz dimdik duracak, bedenimiz dimdik duracak ve Milliyetçi Hareket Boyabat'ta belediye alacak inşallah. Fazla sözlerimi uzatmadan arkadaşlar, biraz önce söyledim. Boyabat için bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri beraber çalıştığımız, birlikte olduğumuz ve ülkücü hareketi bugünlere kadar getirdiğimiz birçok insanlar var. Hakkın rahmetine kavuşmuş, kavuşmuş olan arkadaşlarımıza, değerli büyüklerimize Allah rahmet eylesin diyoruz. Ayakta duran arkadaşlarımıza da Allah selamet versin, ömürlerini uzun etsin diyoruz. Ve bin dokuz yüz seksen sekiz yıl iki bin on sekiz iki bin on dokuz oldu. otuz yıllık bir mücadelenin içinde olan ve bugün de yirmi beş dönem içinde iki dönem Milliyetçi Hareket Partisi'nin Boyabat İlçe Başkanlığı yapan ve sizlerin gönlü olan, sizlerle beraber olan ve sabahlara kadar Milliyetçi Hareket Partisi'ni hep bir üst makama taşımak için çalışan, ülkü ocaklarından gelip de bugün Sinop Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olan değerli başkanımız Sayın Fahri Ulusoy'u sizlerle sohbet etmek için takdim ediyorum. Sağ olun.
Cümleden hoş geldiniz. Kaynağını Türk İslam ülküsünden alan Türk milletçilerine tekrar Esselamu Aleyküm, hoş geldiniz. Tabii ben bu toplantıyı çok güzel bir şekilde oturduğumuz yerden seyrettik. Ta bin dokuz yüz doksan dörtlü yıllara gittim. O yıllarda bizim yaşlarımız yirmi yirmi iki yaşlardaydı. Ve biz burada öyle bir zafer kazandık ki Çoluk Çocuk Partisi dedikleri Milliyetçi Hareket Partisi o dönemde burada belediye aldı. Ve üç hilalli bayrağımızı kurslara diktik. Ama maalesef yıllardan beri bizden olup bizim gibi gözüken insanlar aradan kırk sene geçti. Ben kırk sekiz yaşına geldim. Hala daha bu memlekette belediye başkan adayı. Bu memlekete çivi çakmayanlar, bu memlekete hizmet etmeyenler, bu memleketin evlatlarını görmeyenler, birilerinin çocuklarını işe sokanlar bu memlekette utanmadan hala siyaset yapıyorlar. İşsiz olan, güçsüz olan, bir sürü fakir, kuraba insanlara sahip çıkmayan bir belediye, işi düzgün olan insanları yıllardan beri besleyip gözetti. Ve hiç kimsenin hakkını vermedi. Ama maalesef Milliyetçi Hareket Partisi'nin o süreçten gelen bir aday zincirinde her defasında aday çıkan ve her defasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin kervanını bölen bir insan var bu Boyabat'ta. Ve Allah'a şükürler olsun ki Genel Başkanımızın dediği gibi ellerine sepeti taktık ve gönderdik. Milliyetçi Hareket Partisi bunlardan kurtuldu. Önümüz açıldı. elli yıllık bir siyasi parti var. Milliyetçi Hareket Partisi demek ölüm demek. Milliyetçi Hareket Partisi demek zindan demek, çile demek, gözyaşı demek. elli yıllık bir siyasi partiyi bitirmeye çıkan birilerinin FETÖ ablası olan ablamız beş yıl sonra inşallah sabun köpüğü gibi beş yılda dayanamayacak. Onun nasıl kaybolduğuna şahit olacağız. Deminden de söyledim, bu harekette bir çile var, gözyaşı var. Onların bedduaları onları boğacak. Bizlere şimdi çıkmış o Meral ablamız Bozkurt'u anlatıyor. Biz çocukluk yıllarımızda Bozkurt işareti yaparken o Tansu Çiller ablamızla haydi Türkiye ileri diye bağırıyordu. Bu kadın bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ne ders vermeye çalışıyor. Bizi M H P'yi yok etmek isteyenler, bitirmek isteyenler şunu iyi bilsinler ki Milliyetçi Hareket Partisi ellinci yılını Şubat'ın inşallah on yedisinde kutlayacak, yüzüncü yılını kutlayacak, yüz elli yılını kutlayacak, kıyametin sonuna kadar var olacak bir siyasi partinin mensuplarıyız.
Bu hareketin mensupları çileyle bugünlere geldi. Ama birileri de bunun saltanatını sürdü. Hani demişti ya, düştüm ki bir sürü Moskov piçine, biri de dememişti bunun suçu ne. Tabancayı ta ağzımın içine sokarak yaptılar benim sorgumu diyen bir ülkücü hareketin mensubuyuz biz. Senin başucunda taş, bizim gözümüzde yaş, biz borcumu ödedik, sıra sizde ülküdaş diyen bir teşkilatın mensuplarıyız. Ama biz de diyoruz ki doğrultun namluyu gözümüze sıkın ama bize unut demeyin sakın diyoruz. Yastığımız mezar taşı, yorganımız kar olsun. Biz bu davadan dönersek namus bize ar olsun diye bir alan. Dolayısıyla Boyabat, Sinop'un ilçelerin içinde en önemli ilçemiz bizim. Biz burada iki defa belediye kazandık. Diğer ilçelerde de heyecan var. Ama Boyabat'taki heyecanın daha fazla olmasını istiyorum arkadaşlar size. Bu heyecanı burada bulduk. Bu akşamki toplantımız bir istişare toplantısı değil. Bir miting toplantısı değil. Bu akşam sadece Şükrü Kaya arkadaşımızın çalışma arkadaşlarıyla beraberiz. Allah izin verirse çok kısa bir süre sonra eğer burada binlerce insanla miting yapamazsak bu topluluğa da bana da yazıklar olsun. Ben fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Zafer inananlarındır. İlk önce bizim kendimize inanmamız gerekiyor. Olmayacak diye hiçbir şey yok. Dışarıda birileri oyumuz heba olmasın, A K P'ye verelim. Oyumuz heba olmasın, ipçilere verelim diyen insanlara verilecek cevabımız şudur kardeşim. Biz burada belediye almaya inandık. Her şey Allah'ın takdiridir. Yıllarca Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy nasip olmayanlar bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ni karalıyorlar sokakta. O aday oldu ben oy vermem, bu aday oldu ben vermem diyen insanlar bugün buluştular. Bir elime ayı, bir elime güneşi verseler ben davamdan vazgeçmem diyen bu memlekette belediye başkan adayları var. Onlara sesleniyorum. Hangi davanızı kaç paraya sattınız? Bu bahsettiğim isimler kendilerini çok iyi biliyorlar. Onlara şunu söylüyorum. Bu hareket lanetli bir hareket. Bu hareketin şehitleri var. Çile çeken insanları var. Onların beddualarını almayın. Ben bu hareketin bedduasını alanların sonunu gördüm. Sonlarının hiç iyi olmadığına şahit oldum. İnşallah onların da sonu böyle olmaz. Bir an önce tövbe etsinler. Yetiştikleri, geldikleri yuvalarına geri dönsünler. Harekete daha fazla ihanet etmesinler. Yetmişinden sonra da hain olmasınlar. Her şey makam değil. Her şey para değil. Ölüm var. Mezarlık orada kardeşim. Birileri gelecek, birilerine Fatiha okurken birileri de gelip o mezar taşına tükürecek. Buna müsaade etme.
Sözlerimi daha fazla uzatmak istemiyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah bahtınızı yolunuzu açık etsin.